60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 31 Ekim günlerden pazartesi efendim. Ekim ayını bitiriyoruz. Yarından itibaren artık 2022 yılının son çeyreğinin ikinci ayına girmiş olacağız ki bu 3 aylık dönem bakalım nasıl geçecek 3. çeyreğe nazaran diyelim. Şimdi konuklarımı hemen takdim etmek istiyorum ben bu arada. Uğur Dalbeler, Çelik İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı. Uğur Bey merhaba, hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Hanım.
Müjdat Keçeciler, Bakır Yönetim Kurulu Başkanı. Müjdat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Zeliha Hanım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim şöyle, geçen hafta bu Londra Metal Borsası'nın bir haftası, daha doğrusu bütün sizler, demir çelikçiler, bakır üreticileri, nikel üreticileri, yani siz daha iyi anlatacaksınız şimdi, oradaydınız. Tabii biz sonuçlara baktık şöyle, yine sonuçlara baktığımızda bir yasak çıkmadı oradan, evet. Ama bir tedirginlik olduğu malum, yani sizlerle de konuştuk. Uğur Bey, sizle başlayalım. Nasıl bir hafta geçti orada? Müjdat Bey de oradaydı çünkü. Müjdat Bey'e de dönüp soracağım. Buyurun Uğur Bey.
Şimdi genel hava tabii <clears throat> tedirgin Zeliha Hanım. Hatta tedirginden öte biraz da olumsuz. Zira malumunuz son 6 aydaki gelişmeler dünyada ciddi sorunları ortaya çıkardı. Birinci derecede tabii yaşadığımız bu yüksek enflasyonlu ortam var ki buna karşı reaksiyon alan veya aksiyon alan diyelim Amerika Merkez Bankası'nın faiz artışıyla birlikte tabii ki emtia fiyatları baskılanmaya başladı ve aşağı doğru da hareket ediyor. Diğer taraftan gene enflasyonun sonucu olarak talebin neredeyse çok yavaşlaması, Avrupa'da durma noktasına gelmesi imalat sanayi üzerinde çok ciddi bir baskı yarattı ve imalat sanayinde bakıyoruz aktivite gittikçe yavaşlıyor. Tabii bu talepsizlikten dolayı fiyatlar aynı şekilde aşağı yönlü hareketlenmeye başladı. Böyle bir hava. Ama asıl benim gözlemlediğim tedirginlik önümüzdeki döneme ait belirsizlik. Zira hem işte Ukrayna Savaşı'nın nasıl evrileceği konusunda hem talepte ne olacağı veya faizlerin nasıl hareket edeceği birçok bilinmezlik var. Politik arenada da tabii birçok ülkede seçim vesaire derken bu belirsizlikler açıkçası oradaki havada oldukça büyük bir tedirginlik yaratmış vaziyetteydi.
Şimdi Müjdat Bey, size de hemen dönüş yani daha doğrusu ayağınızın tozuyla diyeceğim. Soracaklarımız şu. Şimdi bütün dünyanın kullandığı madenlerden bahsediyoruz efendim. Yani sanayinin, sanayi değil sırf, yani herkes biliyor nelerde kullandığında, şu yüzükten şu saatime, kaleme kadar bütün ürettiğiniz ürünleri kullanıyoruz. Şimdi sıkıntılı, süreç sıkıntılı bahsediliyor. Sizden de bir şekilde oradaki görünümü ve izlenimlerinizi almak isterim Müjdat Bey, buyurun.
Ona Zeliha Hanım, ben de arkadaşıma katılıyorum. Biz yıllardan beri Londra Metal Borsası'nın her yıl yapılmakta olan bu bir haftalık toplantısına tabii işimizin gereği ve kullandığımız malzemenin de miktarı ve özelliği ve değerlerinin yüksek oluşu nedeniyle mutlaka katılıyoruz. Şunu ifade etmek isterim ki her şeyden önce yıllardan beri katıldığımız bu Londra Metal Borsası'nın haftasına bu kadar kötümser, bu kadar bilinmez, bu kadar yani insanların ne yapacağını bilemediği ve önümüzdeki zamanın nasıl geçeceğini anlayamadığı bir ortamda gördük. Ben şahsen yani böyle bir metal borsasının haftasını yaşamadığımızı rahatlıkla ifade etmek isterim. Zira burada herkesin ifade etmek istediği tabii ki yani bir taraftan faizler, bir taraftan ham madde zorlukları vesaire ama burada en önemli olgu, en önemli parametre bence birincisi Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın ham maddelerinin Avrupalılar tarafından, daha doğrusu Batı tarafından, yani bunu Amerika'yı da dahil etmek lazım, Batı tarafından ambargo olaylarının dedikodusu. İkincisi enerji krizi. Yani bugün her ne kadar bazı Avrupa ülkeleri enerjilerini temin ettiklerini ve eğer kötü bir kış geçirmezler ise sanayilerinin de herhangi bir problem olmayacağını söyleseler de özellikle enerji sorununun önümüzdeki dönem içerisinde sektörleri darbe vuracağı görülüyor. Üçüncüsü ise kim ne derse desin yaşayacağımız ve yaşamakta olduğumuz resesyon. Bu resesyon özellikle bazı sektörlerin önümüzdeki dönemde bazı sektörlerin özellikle durması, yavaşlaması, metal sektöründe de herhangi bir resesyonun, bugün olmayan resesyonun mutlak surette yaşayacağını açıkça ifade ediyorlar. Bu nedenle gerek metal sektörü üreticileri yani madenciler, gerekse madencilerden ham maddeyi alacak olan biz ve bizim gibi üreticiler, herkes tedbirli davranıyor. Ve bu tedbirlerinden ne yapacaklarını bilemez durumda. Ve o kadar ki fiyatları üzerinde bile hala işte şu rakamlarda olursa üretiriz, yoksa üretmeyiz. Üzerinde alacağımız bizim premium dediğimiz rakamların şu noktada olması halinde çalışırız, çalışmayız. Yani biz geçmiş yıllarda yaşadığımız elemi haftalarında genellikle ham maddelerimizi %80, %70 bağlar da gelirdik. Ama şimdi Hiç kimse ne mal satmak istiyor, ne malının garantisi olduğunu söylüyor, ne de bize bağlantı yapacağını söylüyor. Netice önümüzdeki dönemde mutlaka mutlaka metal sektörlerinde problem var. Metal sektörlerinde problem yaşanacak hem fiyat hem bulunma hem de resesyonla birlikte. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde metal sektörünün çok dikkatli olması ve metal sektörüne bağlı iş yapacak sektörlerin de kendilerini mutlak surette cover etmeleri, güvence altına almalarını özellikle bu toplantı sonrası tavsiye ediyorum.
Önemli bir konu. Yani hadi fiyat tamam sıkıntı ama bulunurluk daha büyük sıkıntı. Yani bulunamazlık daha sıkıntı. Yani parası olan parasını verip alır ama bulunamıyorsa istediğin kadar para ver. Pandemide yaşadık bunu. Uğur Bey, şimdi demir çelik sektörü tarafının biraz içeriye de yansımalarını görelim isterseniz. Şöyle, şimdi anlattı Müjdat Bey de durumu malum. Fakat şimdi Türkiye'de yansıyan hangi tarafları var bunun? Yani bunu ister ithalat tarafına bakalım, ister haksız rekabet tarafına bakalım, isterseniz hadisenin bizim piyasayı bozucu etkilerine bakalım. Buyurun.
Şimdi özellikle çelik sektörü tarafından bakacak olursak konuştuğumuz malzeme imalat sanayinin en temel girdisi. Tabii oradaki talepsizlik sonuçta imalat sanayinin aslında bir sonucunu göstermekte. Çeliğe talep yoksa imalat sanayinde yavaşlama var demektir. Türkiye bir yandan kendi iç tüketimi, diğer taraftan ihracat ilgili oldukça büyük bir çelik tüketicisidir dünya ölçeğinde. Yaklaşık 36 milyon tona yakın çelik tüketir. Şimdi buradaki talebin düşmesi demek ki hem içeride hem de ihracat tarafında bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. En büyük nedenlerinden bir tanesi biraz önce bahsettiğim gibi Avrupa'daki talepte çok büyük bir gerilemenin yaşanması. Çünkü Türkiye'nin ihracatının neredeyse %50'si biliyorsunuz buna her sektör dahil olmak üzere Avrupa'ya bağlı. Avrupa'daki talep düşünce ister istemez Türkiye'yi de ciddi etkilerini görüyoruz. Ve içeride de hakeza aynı şekilde bir yavaşlama söz konusu. Bunların hepsinin toplanması tabii Türkiye'deki çelik üretimine negatif yansıdı ve Haziran ayından bu yana ciddi oranda üretimde düşüş görüyoruz. %13 ile başladı. Daha sonra Temmuz'da, Ağustos'ta ve en son Eylül'de %20'lik düşüşler görmekteyiz. Dünya geneline baktığımızda ilk 9 ayın sonunda biz dünyada çelik üretiminin %4 civarında gerilediğini görüyoruz. Çin, keza Amerika, Avrupa bunlar %5 ile %6 arasında küçülmüş iken İlk 9 ayın sonucu Türkiye açısından %10 civarında gerileme. Bu tabii dünyadan negatif ayrıştığımız anlamına geliyor. İhracatta da buna benzer bir sonuç ortaya çıktı. İlk 9 ayla kıyasladığımızda miktarsal olarak %9 civarında bir gerilememiz var geçen senenin aynı dönemiyle kıyaslandığında. Değer olarak hala %8-9 oranında artıda gibiyiz ama ben son aylara baktım. Son aylarda ihracat hem miktar olarak hem değer olarak %20-25 oranında gerilemiş. Yani demek ki özellikle bu yılın ikinci yarısı itibarıyla işler çok ciddi anlamda gerilemeye başladı. Bunda en büyük etken tabii ki özellikle savaşın çıkması, onun etkisi. Diğer taraftan Avrupa'daki enflasyon sonucu talebin ciddi anlamda ortadan kalkması. Bir taraftan da tabii daralan pazarda, yani talebin düşmesiyle daralan pazarda rekabetin daha da yoğunlaşması. Malumunuz ilk olarak Avrupa Topluluğu Rus çeliğinin ithalatını yasakladı. Arkasından Amerika da Ruslara karşı birçok önlemler aldı. Kanada da buna dahil. Tabii Rus çeliğinin pazarı daraldığı zaman bu sefer ellerinde kalan yerlerde daha da agresifleştiler. Türkiye aslında Rus çeliği için en büyük pazardı tarihsel olarak. Şimdi hemen hemen Rusların elinde kalan tek pazar haline dönüştü. Ve Rus üreticiler her pahasına ne olursa olsun Türkiye'de Türk üreticinin verdiği fiyatların çok çok altında fiyatlarla çeliklerini satmaya çalışıyorlar. Ama burada büyük bir başka tehlike daha ortaya çıktı. Şimdi Avrupa'da, Amerika'da Rus, daha doğrusu Rus katkısı ihtiva eden çeliğin ithalatına önlem alma hazırlıkları içerisinde Rusya, Türk çelik endüstrisi açısından veya imalat sanayi açısından aslında büyük bir tedarikçi konumundaydı. Şimdi Türkiye hala Rusya'dan çelik ithal ederek eşya yapan veya ham madde ithal ederek çelik üreten üreticileri bir tehlike beklemekte. O da Avrupa'da veya Amerika'da açılacak soruşturmalar sonrasında Türk çeliğine karşı ilave önlem alınma olasılığı. Nitekim Kanadalılar buna benzer bir soruşturmayı hali hazırda başlattılar ve Kanadalılar Rusları tercih edilen ülkeler listesinden çıkarttıktan sonra ayrıca şunu da söylediler. Eğer Kanada'ya ithal edilen çeliğin içerisinde muhteviyatında %50'den fazla Rus katkısı bulunursa biz bunu sanki Rus çeliği gibi değerlendireceğiz diyorlar. Aynı hazırlıklar Amerika ve Avrupa için de geçerli.
Evet.
Şimdi tabii bir yandan da enerji maliyetleri, çelik malumunuz çok fazla enerji tükettiği için enerji maliyetlerinde son bir, bir buçuk yıl içerisinde yaşanan artışlar da bizim rekabet gücümüzü olumsuz etkiledi. Bakıyoruz Asya ülkelerinde enerji daha ucuz olduğu için Asyalı çelik üreticilerinin neredeyse Türkiye pazarı haline dönüştü. Bir anlamda Türkiye dünyada çelik ihraç eden ülkelerin savaş alanı haline geldi. Bu tabii noktada Türkiye'deki çelik sektörü çok ciddi darbeler yemeye başladı.
Aynı durum bakırda var mı Müjdat Bey?
Tabii Uğur Bey'in konusu çelik, bizim konumuz bakır. Çok esasında her ikisi de metal olmakla beraber, ana metaller olmakla beraber bizim durumumuz biraz daha farklı.
Aynen.
Yani Uğur Bey'in ifade ettiği gerek miktarsal gerekse bedel olarak da değer olarak da düşen çelik ihracatı ve üretimi bakırda farklı. Biz şu anda yani bakır sektörü olarak gerçekten iyi günler yaşıyoruz. Bunun sebebi de bizim için de farklı. Çünkü bakır sektörü her şeyden önce ana bir sektör olarak bugün hitap ettiği en önemli konulardan biri enerji sektörü. Olmayan ve bugün üzerinde durularak herkesin problemi haline gelen alternatif enerji üreticilerinin en önemli kullandığı araç bakır ve bakırdan üretilmiş kablolar. Dolayısıyla gerek yurt içinde gerekse yurt dışında enerji üretimi için yapılan bütün yatırımlar bizim talep doğrultusunda müspet etkiliyor. Diğer taraftan aynı şekilde yurt dışında da aynı yatırımların yoğunluk kazanması bizim yurt dışındaki taleplerimizi de zorluyor. Hem miktarsal olarak hem bedelsel olarak ihracatımız da bu noktada artıyor. Yalnız bununla değil. Bugün özellikle artık otomotiv sektörü farklı bir jargona girdi. Nasıl? İki otomobilden birinin artık elektrikli olarak üretildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu üretimin elektrikli araçların doğal olarak adıyla birlikte anıldığında elektrikli aletlerin ve elektrik kablolarının da arttığını görüyoruz. Dolayısıyla o dönemde otomotiv sektöründen de bu noktada büyük talepler geliyor. Yani size şu kadarını ifade etmek isterim ki bizim sektörümüz şu anda herhangi bir resesyonun uzağında ama talepleri yetiştirmekte zorlanıyoruz.
Peki avantajlı konumda olan bir sektör o zaman bakır.
Ancak
Demir çelik öyle değil.
avantajlı olan bir sektör ancak ham madde bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
O da biraz önce bahsettiğim gibi özellikle spesifik olarak dünyanın 23-24 milyon ton üretiminin 700 bin tonu Rusya'dan geliyor ve tabii Rusya yakın ülke olduğu için gerek bizim gerek Avrupa'nın önemli üretim kaynağı 700 bin ton civarında. Bu da özellikle bunun 700 bin tonu Avrupa'ya gidiyor.
Özellikle biz bugün mesela görüştüğümüz fabrikalardan, Avrupa'daki fabrikalardan özellikle bazıları mesela 400 bin ton kullanan adam ben Rus malı kullanmayacağım diyor. Ve bunun dışında da müşterilerimizden biz de yani psikolojik olarak Rus malı kullanmayacağınızı düşünüyorsunuz değil mi diye şimdilik yumuşak ama daha sonra nerelere geleceğini bilmediğimiz tedbirlerle de karşılaşıyoruz doğrusu. Bir diğer taraftan özellikle Rusya'nın en önemli yükleme limanı Novorossiysk diye bir isimde bir limandır. Ve bu limandan özellikle gerek Amerika'nın gerekse Avrupa'nın güçlü güçleriyle bütün nakliyeler Avrupalı gemiler tarafından yapılıyor. Avrupalı gemiler sadece Avrupa limanlarına gidecek stratejik ürünleri yüklüyorlar. Dolayısıyla yani bu durumda Rusya'nın elindeki malın yani yurt dışına çıkması eğer stratejik ürünse ancak Avrupa limanlarına inmesi ama asla Türkiye'ye gelmemesi gibi bir şartın da olduğunu biz biliyoruz. Bu nedenle önümüzdeki günlerde bu noktalarda da yani bir sektörel riskin olduğunu, yani bu ülkesel bir risk, onu da bildirmek ve konuşmak isterim.
Evet. Peki demir çelik tarafında şimdi bakırda avantajlı sektör böyle zaten. Mesela demir çelik, özür dilerim, tekstil dezavantajlı olurken başka bir sektör avantajlı hale geldi. Yani bütün sektörler benim gözlemlediğim kadarıyla birbirinden ayrıştı. Pandemide böyle değildi, farklılaştı. Şimdi bir de demir çelikte bu teşvikler ne durumda? Var mı yok mu, nedir ne değildir onu soracağım. Bir de ithalata çok mu açık acaba sektör? Ne yapmak gerekiyor? Nedir durum? Orada onu da sormak isterim size. Buyurun. Uğur Bey.
Evet, ithalata açık. Zira Türkiye dünyanın en büyük 6. hatta 5. ithalatçısı konumunda çelik olarak. Bu tabii bir aslında kültür Zeliha Hanım. Zira bakıldığında öyle ülkeler var ki Türkiye'ye çeliği kolaylıkla ihraç edebilen ama karşılığında biz ne kadar rekabetçi olursak olalım bir türlü çelik satamadığımız ülkeler. Örneğin Kore gibi, örneğin Hindistan gibi, örneğin Japonya gibi. Oradaki öncelik her zaman yerli malını kullanmaktır. Şimdi ilk başta bakıldığında sanki ucuzu almak bir avantajmış gibi görünse de aslında özellikle de imalat sanayi için hani bir laf vardır, taşıma suyla değirmeni döndürmek uzun vadede aslında tam tersine etki yaratır. Çünkü imalatçı için önemli olan şey istemiş olduğu kalitede efsaftaki malzemeyi düzenli bir şekilde güvenilir bir tedarikçiden sağlayabilmektedir. Bunu da ithalatla yapabilmek hiç mümkün değildir. Zira bakarsınız bir dönem Çinli çelik üreticileri ihracata ağırlık verirler iç piyasalarındaki yavaşlamadan ötürü. Bir başka dönemde Hintli üreticiler. Bizdeki görünümde hakeza aynı şekildedir. 2008, 2009, 2014-15'te ağırlıklı Çin'den çelik gelirken daha sonra bu işte Rusya'dan, son dönemde de bakıldığında özellikle STA Anlaşması'nın imzalanmasıyla Kore'den, Japonya'dan gelmeye başladı. Son senede de Hindistan'dan. Şimdi bir üretici özellikle imalat sanayinde malzemesini, ham maddesini düzenli aynı şekilde tedarik etmek ister. Türkiye özellikle pandeminin başında tedarik zincirindeki kırılma sonrası aslında bir avantaj yakaladı. Özellikle de Batı dünyasında. Ama bugün yaşadığımız sıkıntılar sonrası uzun vadede bu avantajını yitirme tehlikesiyle de karşı karşıya. Zira bu ithalatın yaratmış olduğu haksız rekabet eğer Türk çeliğini aylık bazda %20 üretim anlamında geriletiyor ise uzun vadede, orta vadede bu daha da derinleşecektir. Bu üretimlerin sadece azalması değil, fabrikaların kapanmasına da yol açabilir. Hem imalat sanayinin üretimi açısından hem işsizlik açısından oldukça negatif sonuçlar doğurma durumu söz konusudur bugün itibariyle. Bir kere öncelikle bunun kaldırılması lazım. Türk çelik sektörü zaten 1997'den bu yana, yani Avrupa Kömür Çelik Topluluğu üyesi olmadığı andan itibaren tamamen teşvik almadan faaliyetlerini göstermektedir.
Evet.
Şimdi karşımızdaki rakiplerin teşvikle desteklendiği, Türkiye'de de tam aksine kendi yağıyla kavurma zorunda kaldığı bir dönemde mutlaka bir şekilde bu haksız rekabetin kaldırılmasına yönelik önlemler acil bir şekilde alınmak zorundadır.
Hı hı. Peki nedir bu önlemler? Yani şimdi mesela iplikçiler, yani ben tekstil sektöründe konuştuğumda iplik tarafı ek vergi istiyordu ithalata mesela. Şimdi ülkelerin korumacılığı çok hızlı yayıldı bu pandemiden sonra. Şimdi Türkiye'nin kendi iç piyasasını kollamak, korumak amaçlı ne yapacak ya da yapacak mı? Ama serbest piyasa ekonomisi tabii ayrı bir konu ama yani öyle birbirinin kuyruğuna değmeden ilerleyen bir süreç olmalı mı ki?
Bakıldığında aslında evet.
Ya da çok net anladınız beni. Bir sarmal var dünyanın tamamında, sektörlerde de keza buradan nasıl lehine çıkacak sektörler diye sorayım. Uğur Bey, aynı soruyu Müjdat Bey'e de soracağım. Sonuna gelmişiz hemen hemen yayın.
Şimdi bakıldığında Zeliha Hanım aslında korumacılık pandemi öncesinde de çelikte özellikle Trump yönetimiyle birlikte çok fazla yer aldı gündemimizde.
Buyurun.
Amerika ki dünyanın işte en gelişmiş ülkelerinden, çelik sanayi olarak da en büyük ülkelerinden biri olmasına rağmen ilave vergiyle çelik sektörünü korudu. Çünkü bunun arkasında aslında mesele imalat sanayini ayakta tutabilmek vardı.
Korumak.
Avrupa akabinde hemen 2018 yılında o da bir koruma önlemi aldı ve çelik sektörünü korumaya aldı. Bugün bakıldığında Biz de buna benzer acil bir önlem almak zorundayız.
Peki biz ne yapacağız?
Almaz isek daha bakın 3 aydır işte 4 aydır %20 küçüldük, bu büyüyerek gidecek. Çünkü karşımızda Avrupa'da bile diyor ki işte yeşil çelik üretebilmek için, karbonsuzlaşabilmek için firmalara milyarlarca dolarlık fonlar sağlanmaya başladı.
Hı hı.
Bakıyorum Rusya'da tamamen devlet destekli gidiyorlar.
Evet.
Hakeza Çin'de, hakeza Kore'de.
Evet.
Şimdi bunların karşısında biz direnemeyiz. Ve çelik sektörünü yitirirsek biraz önce bahsettiğim gibi imalat sanayine düzenli malzeme verebilme şansını yitiririz. Ham maddesiz çalışamaz bir ülke.
Evet.
O yüzden bunun mutlaka mutlaka şu dönemde yok olmaması için koruma altına alınması gerekmektedir. Korumadan kastımız haksız rekabetin ortadan kaldırılmasıdır aslında.
Evet. Peki Müjdat Bey, sizin durum biraz değişik ama son sözü size vereceğim. Asıl problem ne bakırda?
Valla şimdi tabii konular çok farklı. Yani bizim herhangi bir korumaya hiç ama hiç ihtiyacı.
Yo yo yo, koruma açısından demedim de şimdi tabii demir çelik dezavantajlı konumda şu an, siz avantajlı ama baktığında ikisi de sanayinin en önemli iki metali. Buyurun.
Tamam, şimdi böyle yani şöyle ki yani Türkiye'de en önce gümrük duvarlarından yani yoksun bir şekilde çalışan sektör bakır sektörüdür. Çünkü Türkiye'de bakır yoktur. Mutlak surette ithali gerekir. Ama Türkiye'deki bakır sektörü yüksek teknolojiye hitap eden ürünler üretir. Dolayısıyla bizim ürünlerimiz özellikle hem Avrupa'da hem Amerika'da yani mutlak surette gereksinim duyulan yüksek teknoloji hitap eden sektörlerin önemli ikmal kaynaklarındandır. Ve bu konuda Türk bakır sektörü gerçekten bu güvenilirliğini sağlamıştır. Onun için biz ham maddemizi öyle veya böyle zaten yani dünyada bakır bulunduğu müddetçe mutlak surette biz bakırımızı gerek Avrupa'dan gerek kuzeyden hatta Rusya'dan ve gerekse Afrika'dan mutlaka bulacağız. Şartlarını ödeyeceğiz, bedelini de ödeyeceğiz. Ama bizim aldığımız ham maddeden sonra ürettiğimiz ürünler özellikle Avrupa'da ve de hatta Amerika'da önemli yüksek teknoloji gereksinimi yaratan sektörlere hitap ettiği için biz mutlaka malımızı satacağız. Bizde koruma veyahut da herhangi bir buna bağlı veyahut da buna benzer bir tedbir asla söz konusu değil.
Evet.
Avrupa'da da değil, Amerika'da da değil. Yani o nedenle biz ürünümüzü yani gümrüklü, gümrüksüz alabiliyoruz ve de kolaylıkla yani ürettiğimiz ürünleri de gerekli yerlere satabiliyoruz.
Hı hı. Peki. Çok özür dileyerek şunu soracağım. Sürem dolmuş ama şimdi demir çelik tarafında bir daralma var, evet, %20'lik miktarsal ve şey olarak tabii fiyat olarak. O zaman bakır sektöründe ihracatta bu yıl içerisinde görüntü ne, resim ne, onu son olarak soracağım ben size Müjdat Bey. Son 2 ay kala.
İhracat.
Bana mı sorun?
Evet, evet.
Yani vallahi ihracat bizim yani olduğu gibi yani devam ediyor. Yani istikrarlı devam ediyor. İşimizin yani herhangi bir ham maddenin bulunmazlığı söz konusu olursa veya Avrupa'daki bizim mal sattığımız firmalarda resesyon söz konusu olursa, ki parantez içinde olmayacağı kanaati bizde hakim. Çünkü hep bugünün problemlerini çözen sektörler enerji ve elektrikli otomobiller.
Evet.
Dolayısıyla bunlar da talep gördüğü müddetçe bizim sektörümüzde daralma yani çok az ihtimalle olacaktır diye düşünüyorum.
Peki.
O nedenle işimiz istikrarlı bir şekilde devam edecektir. Yeter ki ham maddemizi bulalım.
Evet, sizde ham madde sıkıntısı, diğer sektörde de ithalat sıkıntısı, anladığımız bu. Uğur Bey, var mı son cümle? Bir araya gideceğim. Süremiz de dolmuş zaten, öyle rejiden geldi bilgi. Evet Uğur Bey, var mı son cümle?
Yani benim söyleyeceğim, önümüzdeki dönem aslında çok tehlikeli, çok önemli ve dikkatle ele alınması gereken bir döneme girdik. Umarım yankı bulur bu konuşmalarımız.
Pekala, çok çok teşekkür ediyorum. İki ana metal sektörüne. Müjdat Bey, bir şey mi diyecektiniz?
Biz de teşekkür ediyoruz. Vallahi bir söyleyeceklerim yok. Yani gelecek günlerde temennimiz yani bu şirketleri, bu işletmeleri zor kurduk. Yani bir resesyon veya tam madde darlığından yok olmasın, çalışmaz duruma gelmesin. Biz stratejik iş yapıyoruz. Dolayısıyla dünyada bizi biliyor. Onun için işimiz devam etsin temenni ediyoruz. Yani buralarda diğer sorunlarımız nasıl olsa bankadır, paradır. Onları artık her seferinde konuşuyoruz. Teşekkür ederim.
Bankadır, paradır önemli sorunlar. Bunu ben sizinle Kasım ayı içerisinde tekrar konuşmak isterim. Son durumu merak ediyoruz. Uğur Bey çok teşekkürler. Müjdat Bey çok teşekkürler.
İyi akşamlar Zeliha Hanım.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Aradan sonra devam.